Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda küçük bir kuş yaşardı. Bu kuşun adı Minik'ti. Minik, annesiyle büyük bir ağacın dalında kurdukları yuvalarında huzur içinde yaşıyorlardı. Her sabah güneşin ilk ışıklarıyla uyanan Minik, annesinin kanatlarına sarılarak yeni bir güne başlardı. Annesi ona her gün uçarak keşfetmesi gereken bir dünya olduğunu söylese de Minik bir türlü cesaret edemedi. Bir sabah Minik, güneşin parlaklığını fark ederek heyecanla annesine "Bugün daha uzaklara gitmek istiyorum." dedi. Annesi, "Minik, her şeyin bir zamanı var. Sen hazır olduğunda uçmayı öğreteceğim." diye cevapladı. Minik hemen uçmak istediğini söyledi ama annesi sabırlı olması gerektiğini anlattı. "Uçmak için önce kanatlarını güçlü yapmalısın. Eğer hemen uçarsan kanatların yorulabilir ve güvende olamazsın. Birlikte çalışarak seni güvenle uçurabilirim." Minik annesinin sözlerini kabul etti ama biraz üzgündü. "Neden diğer kuşlar gibi hemen uçamıyorum?" diye düşündü. Ancak annesi ona her gün kanatlarını nasıl güçlendireceğini gösterdi. Küçük ama güçlü kanatlar yapabilmek için sabırla her gün çalışmaya başladılar. Günler geçtikçe Minik'in kanatları güçlendi. Bir sabah Minik uçarak çok daha rahat hissetmeye başladı. Annesi, "Bak artık kanatların güçlü. Şimdi daha uzun süre uçabilirsin." dedi. Minik cesaretini topladı ve annesinin yanından uzaklaşarak gökyüzüne süzüldü. Uçarken içindeki mutluluk ve özgürlük duygusu arttı. "Anne bak, uçabiliyorum." diye bağırdı. Annesi Minik'in her hareketini izleyerek gururla, "Evet, sen hazırdın. Çok gurur duyuyorum." dedi. Minik bir süre sonra yorgun düşüp yuvasına döndü. "Anne, uçmak çok güzel ama her zaman seni yanımda hissediyorum." dedi. Annesi gülümsedi ve "Her zaman yanında olacağım minik. Kanatların güçlü olsa da sevgi ve güven seni hep korur." dedi. Minik annesinin sözlerini kalbinde hissetti ve huzur içinde uykuya daldı. O günden sonra her sabah uyanıp yeni bir uçuşa hazır olduğunda annesinin sevgisinin ve güveninin onu hep koruyacağını biliyordu. Minik her uçuşunda annesinin öğretisiyle daha da güçlü oldu. Yükseklerden süzüldükçe annesinin sevgisiyle güven içinde uçtu. Çünkü artık sadece kanatlarını değil, kalbini de uçmaya hazırlamıştı.